Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım haftanın son iş gününü güzel geçirmişsinizdir, verimli geçmiştir, haftayı güzel kapatmışsınızdır. Bugün zor bir gündü, kolay bir gün değildi. Ama umarım günden maksimum verim alabilmişsinizdir. Şimdi sıra geldi hafta sonuna. Hadi hemen başlayalım. 2 ve 3 Aralık Cumartesi ve Pazar gökyüzünde neler var? Hadi gelin bu videoda konuşmaya başlayalım. Bu hafta sonu önemli. Yine hafta sonu zor enerjiler var ama cumartesi daha iyi bir gün gibi görünüyor. Pazar günü çok sert bir gün, baştan söyleyeyim. Pazar günü Venüs-Plüton karesi netleşiyor. Tabii ki cumartesi de o enerji yok mu? Var, çok aktif bir şekilde var ama cumartesi en azından güzel bir enerji var ilave olarak. Burayı konuşturmaya çalışalım, burayı çalıştırmaya çalışalım dostlarım. <laughs> Merkür ve Satürn arasında sekstil var. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi Venüs-Plüton karesi bu hafta sonuna damga vuruyor bir kere. Sert enerji buradan kaynaklanacak dostlarım. İkili ilişkiler açısından oldukça zor, toksik ilişkilerle alakalı. Venüs-Plüton kontaklarına hep karanlık sevgili açısı diyorum ben. Çünkü gerçekten manipülatif, kıskançlıkla dolu, agresif ve maalesef kadınların çokça zarar gördüğü ilişki türünü anlatıyor. Aşırı haset, kıskançlık durumları var. Karanlık bir enerji var. Çok ağır bir enerji var. Dolayısıyla ikili ilişkiler açısından çok dikkat edilmesi gereken bir hafta sonu bekliyor bizi. Gereksiz yere lütfen gerilmeyin, lütfen öfkelenmeyin demek istiyorum. Sakin kalmakta fayda var. Bu hafta sonu özellikle ikili ilişkiler açısından burada tuzaklar var. O yüzden çok sakin olmamız gerekiyor. Ama bununla birlikte tabii ki Venüs ayrıca parasal konularla da alakalı olduğu için burada harcamalar açısından da krizli durumlar söz konusu. Bu hafta sonu işte yatırımlar yapmak için, bir şeyler satın almak için belki de çok uygun enerji yok bu hafta sonu. Onu söylemiş olayım dostlarım. Biraz dikkat etmek lazım. Hani yapmanız gerekiyorsa bir takım parasal konular işin içindeyse ve ilgilenmeniz gerekiyorsa ne yapacaksınız o zaman? Birazcık dürtülerle hareket etmeden, burada dürtü çok önemli çünkü o Plüton enerjisiyle birlikte işin içinde çok şey dürtüsü çalışabilir. Biraz böyle kibir, nasıl diyeyim, böyle her şeye hakim olma dürtüsü çalışabilir. O yüzden bağımlılıklarla da çok bağlantılı bir enerji. O orada böyle zehirli bağımlılıklarla bağlantılı. O yüzden Mümkün olduğunca hani çok önemli meseleniz varsa ve mutlaka ilgilenmeniz, bir takım kararlar almanız gerekiyorsa ne yapmanız lazım bu durumda? Mümkün olduğunca bu tarz dürtülerden ya da arka plandan belki bilinçaltı seviyesinde çalışan böyle bağımlılıklarla alakalı böyle zor, sert enerjiden arınıp aslında kendini arındırıp daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşıp olaylara biraz daha dengeli olmaya çalışmak burada çok önemli sevgili dostlarım. Peki pazar günü bu Venüs-Plüton karesi netleşiyor ama cumartesi bize fırsat sunan Merkür-Satürn 60'lığı var, sekstili var. Bu ne anlama geliyor? Merkür biliyorsunuz ki zihin dünyamızla alakalı ve iletişim kurma şeklimizle de alakalı. Aslında iletişimle alakalı bütün konuları kendi içinde barındırır Merkür ve burada Satürn'den destek alıyor. Dolayısıyla bu cumartesi günü Merküryen bütün konularda, yani çocuklarla alakalı bütün konular, eğitimle ilgili konular, ticaretle alakalı konular, aynı zamanda iletişimle alakalı konular için aslında güzel bir hava durumu var gökyüzünde. Satürn'ün desteği bize burada sağlamlık katar. Şöyle güzel sağlam bir temel oluşturmak için gökyüzü bize fırsat sunuyor. Bunu değerlendirebiliriz aslında. Şimdi Merkür Retrosu yaklaşıyor artık aslında. Belki de teknolojik bir cihaz satın almak istiyorsunuz. Bakın bu cumartesi günü bunun için tercih edebilirsiniz. Satürn'ün desteğiyle birlikte Satürn orada kalıcılık enerjisini getirdiği için o aldığınız o eşya çok kalıcı olacak. Böyle uzun yıllar size hizmet edecektir. Bu anlamda güzel. Burayı sevdim. Genel olarak da bunu şöyle düşünebilirsiniz. İletişimle alakalı bütün konularda aslında sağlam bir temel atabilirsiniz. Yani alacağınız kararlar, işte anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar vesaire, bütün bunlar için Satürn'ün fırsatı var ve burada kalıcılık özellikle istiyorsanız eğer o zaman evet bu cumartesi bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Peki başka ne var bu hafta sonu? Bu hafta sonu Ay Aslan'da olacak. Birazcık kendimizi şöyle bir ön plana çıkartmak isteyebiliriz. Şöyle bir sahne önüne çıkmak isteyebiliriz. Yaptıklarımızı, emeklerimizi sergilemek isteyebiliriz. Biraz da takdir toplamak isteyebiliriz açıkçası. Başarılarımızdan dolayı işte böyle takdir görmek isteyebiliriz. Genel anlamda böyle bir hava olur. Ayın Mars'la güzel bir açısı olacak sabah saatlerde. Bu bize enerji katacak, harekete geçirecek ama ayın aynı zamanda Jüpiter'le bir karesi olacak.
Bu da biraz abartmamıza sebebiyet verebilir, müsrifliğe yol açabilir. Aman dikkat edin, böyle her şeye bir abartmaya doğru gidebiliriz. Lütfen kendimizi bu anlamda biraz dengede tutalım demek istiyorum. Güneşle güzel bir açısı var ayın öğlen saatlerde yine güzel, trafik açık, yeşil ışık yanıyor, gaza basabiliriz, hızlı ilerleyebiliriz. Burası güzel. Akşama doğru ayın Şiron'la çok güzel üçgeni var. Dolayısıyla daha önce açılmış bir kalp yarası varsa mesela onu tamir etmek için bir fırsat adeta. Bunu yapabiliriz. Özellikle unutmayalım, bakın Venüs-Plüton karesi o ağır enerji bütün hafta sonu geçerli olduğu için en azından Ay Şiron üçgeniyle birlikte orada ilişkilerde bir durum oluştuysa, zarar gördüyseniz burada burayı tamir etmek, burayı şifalandırmak için bir fırsat olabilir cumartesi akşamı. Pazara uyandığımızda ise maalesef Uranüs karesine uyanacağız. Ay Uranüs karesiyle birlikte biraz sarsıcı gelişmeler yaşanabilir ki burada Uranüs işin içinde olduğu için hani depremselliği de anlatıyor biliyorsunuz. Bu bir ihtimal tabii ki, illa olmak zorunda değil. Ama şaşırtıcı gelişmeler diyebiliriz. Kötü sürprizler diyebiliriz aslında. Beklenmedik bir şeylerin gelişmesi, beklenmedik gelişmeler sabah saatlerde özellikle gelişebilir ya da geceden başlayabilir bu enerji. Burada biraz dikkat etmek lazım. Evet, öğleden sonra aslında ayın ay düğümleriyle olumlu bir açısı olacak. O yüzden öğleden sonra günün ikinci yarısında biraz daha hani o sarpa sarmış olan konuları biraz daha çözme ihtimalimiz olabilir. Biraz daha işler daha rayına oturabilir aslında. Ama şunu yeniden altını çizmek istiyorum. Bu pazar netleşen Venüs-Plüton karesi bizi maalesef çok zorlayacak gibi görünüyor. Lütfen çok dikkat edin. İkili ilişkilerde çok dikkat edin. Çok stresli bir kare bu. Çok böyle hani zarar verici etkilere sebebiyet verebilir. Finansal açıda da öyle ama özellikle ilişkiler açısından biraz hani biraz değil epey dikkatli olmakta fayda var dostlarım. Evet, hafta sonunuz çok güzel geçsin. 2 ve 3 Aralık Cumartesi ve Pazarı konuştuk. Gördüğünüz gibi hani çok kolay bir hafta sonu değil ama cumartesi günü daha tatlı görünüyor. Pazar günü biraz daha sert gibi gözüküyor. Yine de çok güzel geçsin hafta sonunuz. Önümüzdeki hafta bu arada gayet güzel bir hafta. Önümüzdeki hafta daha güzel, böyle daha keyifli anlatıyor olacağım size astrolojik yorumlarımı. Güzel bir hafta bizi bekliyor. Şimdiden söylemiş olayım dostlarım. Hafta sonunuz çok güzel geçsin. Ve sizinle vedalaşmadan önce şimdi aklıma geldi. Ben bugün sizler için iki tane video çektim. Merkür burç değiştirdi bugün.
Bu cuma Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuyla alakalı bir video çektim ki burada retro yapacak, önemli bir transit olacak Merkür için. Ayrıca bu hafta sonu, hatta pazartesi günü aslında Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ben şimdiden bu videoyu da hazırladım sizin için. Her iki videoyu YouTube kanalıma yükledikten sonra sizlerle paylaşıyor olacağım. Linki paylaşırım. Buradan haber veririm ama şimdiden bilginiz olsun istedim. Şimdi artık vedalaşabiliriz. Güzel bir hafta sonu olsun.